Ama torunuma bir tane koydum.
Öyle mi? Ha, siz buralı mısınız?
Sivaslıyım, evet.
Öyle mi? Neresinden?
Mehmet Paşa.
Faydalı olsun Çok teşekkür ediyoruz.
İnşallah.
Sağ olun. Hayırlı olsun.
Sizi daha fazla yormayalım.
Evet.
Sivas.
Öyle mi? Ha, İstanbul'a Ha, güzel.
Tabii ki biz tamamen geldik.
Eyvallah.
Tamamen geldik.
Güzel. Tebrik ediyorum. Belediye başkanı.
Allah analı babalı büyütsün.
Çok teşekkürler. Evet, karşı çorbacıya götüreceğiz.
İşkembe içecek.
Evet, dedesi de kelleyi çok sever.
Abi şey yapmayalım fazla.
Tamam herhalde.
Bir de buraya bakalım. Teşekkürler. Tamam.
Çekelim.
Sıkıntı yaptık ya. Serhat. Mikrofonu size.
Teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Evet, ben Djeby Cajuste, ben Haitiliyim. Türkiye'de 2021'de geldim üniversite için. Bir de bu güzel kızla tanıştım, evlendik ve de buraya kadar.
Yeni yılın ilk bebeği, sizin bebeğiniz.
Evet. Evet.
Neler söyleyeceksiniz, neler hissediyorsunuz?
Yani o kadar sevindim ki hiçbir şey söylemiyorum. Sadece terleyebiliyorum sadece. Bilmiyorum, aklımda daha çok fazla bir şey gelmiyor.
Eğitim için geldiğiniz Sivas'ta böyle bir hikayeniz var.
Evet.
İlginç bir hikaye aslında.
Çok ilginç, evet. Çok ilginç hem de çok enteresan.
Bebek kız mı erkek mi?
Erkek, erkek.
İsmini ne koydunuz?
Alvin, Alvin Cajuste.
Şu aşağıda çektiğim fotoğraflar var ya. Onlar bana attı. Bizim kadın var mı?
Dört.
Benim Bilsem'den öğrencimmiş.
Öyle mi?
Tabii üstün yetenekli.
Maşallah.
Fen lisesine gidiyor.
Fen lisesinde.